İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi, Fatih Terim Fonu. Eski Denizbank Levent Şube Müdürü Seçil Erzan, İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde pazartesi günü çıktığı duruşmada faiz adı altında bu insanların aza tabah etmemeleri, çok kazanmak istemeleri beni bu hale soktu dedi. Bu insanlar ifadesiyle Türkiye'nin en astronomik ücretlerini kazanan şöhretli futbol adamlarını Fatih Terim'i, Arda Turan'ı, Emre Belözoğlu'nu, Muslera'yı, Selçuk İnan'ı, Semih Kaya'yı ve Emre Çolak'ı kastediyor. Kazandıkları serveti kısa vadede yüksek bir faizle daha büyük bir servete çevirme hırsı yüzünden kendi kalelerine gol atan futbolcuların dolandırılması hikayesi bu. Galatasaray'ın bankacısı. İddianameye göre Erzan on yıl önce Denizbank'ın Çorlu Şube Müdürüyken İstanbul Florya Şubesi'ne atandı. Galatasaray'ın tesisleri Florya'da olduğu için futbolcuların banka hesapları bu şubedeydi. Erzan sarı kırmızılılarla dost oldu. En çok da Fatih Terim'le. Bozcaada'daki evinde ağırlayacak kadar Fatih Terim'e yakındı. Terim'in finansal danışmanıydı. Baba kız gibiydiler. Battıktan sonra Erzan iki bin on birde borsada bir milyon T L batırdı. Zararını karşılamak için yatırım vaadiyle para topladı. Şansı yaver gidince para kazandı. Çark iki bin yirmi bir yılına kadar sorunsuz çalıştı. O yıl batağa saplandı. Aralık iki bin yirmi ikide Denizbank bünyesinde özel bir fon kurulduğunu, para yatırmaları halinde otuz beş kırk günlük vadeyle yüzde yirmi otuz kırk oranında faiz verileceğini söyledi. Erzan, bu kadar kısa sürede yüzde kırk kar elde edeceğine kimse inanmazdı. Öyle çok sıkışmıştım ki fazla faiz parası dağıttığım için insanlardan fon vaadiyle para alıp istedikleri faizleri ödemeye çalıştım. Fonun Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş ve yardımcısı Mehmet Aydoğdu tarafından geliştirildiğini iddia etti. Terim'den üç yüz bin dolar. Fatih Terim Erzan'a üç yüz bin dolar verdi. Bu bilgiyi Erzan'ın eski sevgilisi ve Terim'in avukatı Candaş Gürol doğruluyor. Gürol, Terim bana Erzan'ın bahsettiği fona para yatırdığını söyledi. O andan sonra Erzan'ın kurduğu tuzağın adı Fatih Terim Fonu oldu. Sahte dekontlar verdi. Erzan'ın Fatih Terim'in adını vererek çarptığı ilk kişi iş insanı B Ç oldu. B Ç anlatıyor. Fatih Terim Fonu altında daha küçük meblağlı, yani iki milyon dolar minimum olacak şekilde boşluklar oluştuğunu ve bu fonları alabileceğimi söyledi. B Ç, Erzan'ın yolladığı Ali Yörük adlı kişiye iki milyon yüz doksan sekiz bin doları teslim etti. B Ç gerçekten bir fon olduğuna inanmıştı. Çünkü Erzan parayı aldığına ilişkin el yazısıyla ve ıslak imzalı kaşeli kağıt verdi. Bu kağıtlara çabuk imzala, acil müşteriye vereceğim diye kandırdığı banka personeli A Ö'ye imzasını attırdı.
Erzan vaat ettiği tarihte parayı vermedi. Vadeyi Mart sonuna kadar uzattıkları takdirde üç Nisan iki bin yirmi üçte üç milyon dolar olarak ödeyeceğini belirtti. B Ç cazip teklifi kabul etti. Erzan bir kez daha sahte evrakı eline tutuşturdu. Vade tarihi geldiğinde yine ödeme yapamadı. yedi Nisan'a kadar süre istedi. O gün telefonlar açılmaz oldu. B Ç Denizbank'a başvurarak şikayetçi oldu. Şikayeti üzerine Erzan'ın tezgahı ortaya çıktı. G S L yöneticiyi çarptı. Erzan'ın Fatih Terim fonuyla çarptığı diğer isim Galatasaray'ın eski yöneticilerinden İsmail İbrahim Çağlar. Erzan, paranızı nasıl değerlendireceksiniz diye sordu. Bankanın yüksek kazançlı gizli bir fonunun olduğunu, çok yüksek bir getiri elde edilebileceğini söyledi. Fatih Terim'in yirmi milyon dolar kar ettiğini anlattı. Bu fonu Fatih Terim fonu olarak andığını ve pek çok Galatasaraylı futbolcunun yararlandığını vurguladı. Çağlar ilk başta şüphelendi. Terim'i aramak istedi. Ancak Erzan, Fatih Hoca gizli kapalı bir hesapla ilgili olarak aranmaktan rahatsız olur dedi. Çağlar inandı ve iki milyon dokuz yüz on bin doları Erzan'a elden verdi. Bir ay sonra beş yüz bin dolar kar edeceğini varsayarak tabii alamadı. Erzan bataktan çıkmak için yüksek faize para topladı. Başlarda faizleri ödedi fakat sonra yalnızca ana paraları karşılayabildi. Üç ayın sonunda sistem çöktü. Fatih Terim fonu patladı. Fatih Terim'in kızı Buse'yi de dolandırdı. Erzan, Fatih Terim'le yakınlığını kullanarak ağına düşürdüğü Milli Teknik Direktörümüzün kızı Buse Terim Bahçekapılı'ya da ağına düşürdü. Erzan, Buse'nin paralarını almak için halasının oğlu ve çalışma arkadaşı Terim Arıcan'ı aradı. Arıcan'a bu fon çok özel isimler dahil oluyor. Buse parasını değerlendirebilir ve yüksek gelir elde edebilir dedi. Bahçekapılı iyi bir yatırım diye düşündü. Erzan, elden teslim edin dedi. Arıcan nedenini sordu. Erzan, Denizbank'ta bu kadar dolar yok, işlemler uzun sürer diye yanıt verdi. Bahçekapılı yüz doksan bin dolarını Arıcan aracılığıyla Erzan'a banka odasında teslim etti. Erzan kırk gün sonra paranın iki yüz elli bin dolara çıkacağını söyledi. Arıcan dekont istedi. Erzan, annem hasta, şubeye gidemedim dedi. Arıcan dekont alamadığı gibi sonradan Erzan'ın senin Denizbank'ta hesabın var, bu senin parası iki yüz elli bin dolar oldu, üç yüz bin dolara tamamlayalım, fazla getirisi olur şeklindeki yalanına inandı, elli bin doları Erzan'a verdi. Erzan paranın yedi yüz bin dolara tamamlanmasını istedi. Ancak Bahçekapılı'da para kalmamıştı. Olsa belki yatırabilirdi. Belözoğlu dört milyon iki yüz doksan üç bin dolar kaptırdı. Erzan'ın sonraki avı Terim'in damadı ve Emre Belözoğlu'nun dayısının oğlu Volkan Bahçekapılı. Erzan Bahçekapılı'ya yirmi iki kişilik özel fon var dedi. Fonun Hakan Ateş tarafından oluşturulduğunu, Fatih ve Buse Terim'in para yatırdığını söyledi. Bahçekapılı eşi Buse'ye sordu, o da evet dedi. Bahçekapılı kuzeni Belözoğlu'na haber verdi.
Belözoğlu ilk etapta bir milyon dört yüz doksan iki bin doları Bahçekapılı aracılığıyla Erzan'a teslim etti. Aynı gün bir milyon dört yüz bin dolar daha yolladı. on sekiz Mart'ta da şoförü aracılığıyla dört yüz bin dolar yolladı. Para banka kapısında el değiştirdi. Erzan on dokuz Mart'ta A Ö'nün imzası bulunan kaşeli sahte dekont verdi. Sahte dekonta beş Mayıs'ta üç milyon sekiz yüz iki bin dokuz yüz seksen dolar ödeme yapılacağı yazıyor. Erzan on gün sonra Belözoğlu'na telefon açtı. Fonu beş milyon dolara tamamlamak istediğini söyledi. Belözoğlu bir milyon dolar daha verdi. Bu para Terimlerin aile dostu Nur Erkasap tarafından teslim edildi. Belözoğlu, Erzan değerli müşterilerini fona dahil ettiğini dile getirdi. Ben de yatırım amacıyla fona dahil oldum. Ateşe soran olmadı. Erzen'in Terim'den referanslı olması öyle bir güven yaratmıştı ki Belözoğlu Ateş'i arayarak böyle bir fon var mı diye sorma gereği hissetmedi. Dahası dört milyon iki yüz doksan iki bin doları elden teslim edip dekont bile almadı. Bu vaziyette Denizbank da şaştı. Denizbank'ın inceleme raporunda şöyle deniyor. Bahçekapılı Erzan'ın kırk altı gün vadeli dolar bazında yüzde iki yüz elli üç getiri vaadine inanmış olsa bile dokümanlardan şüphelenmemesi, elden ve üçüncü kişi hesabı üzerinden para vermesi, ortalama zekaya sahip herhangi bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır. Banka haksız değil. Banka haberdar mıydı? Ancak Erzan bankayı suçluyor. Denizbank'ın başından itibaren haberdar olduğunu iddia ederek şunları söylüyor. Her şeyi ortada yaptım. Hiçbir şeyi gizlemedim. elli bin dolar üstü döviz işlemleri bankadan çekildiğinde teftişe tabidir. Bankanın bu durumu atlaması mümkün değildir. Aksi halde kara para gündeme gelmektedir. Banka biliyordu. Bu kadar yüksek meblağ çekilmesine rağmen sorgulamadı. Erzan çoğu insana ana parayı ödediğini ileri sürüyor. Erzan, bir hisse senedi sebebiyle düştüğüm borç batağından kurtulmak için hatalar ettim. Çoğu insan ana parayı ödememe rağmen fazladan vaat ettiğim parayı alamadıklarından beni sıkıştırdı. Ben de zorla senet alanlar var. Zengin ettiğim insanlar da olmuştur. Bu aşamada kendime çok zarar verdim. Erzan en az on sekiz kişiyi dolandırmakla ve sahtecilikle suçlanıyor. Fatih Hoca kârdaymış. Arda Turan, bankacı Seçil Erzan'la WhatsApp yazışmalarını ve yaptığı telefon görüşmesinin video kaydını savcılığa sundu. Görüşme kaydı şöyle. Turan, sana dünya para getirdim Seçil, servetim sendeydi. Bu parayı birine aldıysan onu söyle, faize mi gitti? Erzan, yok faize gitmedi. Turan, insanlar beni arıyor, zor durumdayım. Toplam kaç kişi var Seçil, yüz kişi mi, var mı kayıtları?
Erzan, hepsi yirmi bir yirmi iki. Turan, bak söyleyeceklerimi iyi dinle. Savcılık işini de polisi de tutuyoruz. Kimseyi bir yere göndermiyoruz. Doğruyu söyleyeceksin ki bankayla çözmeye çalışalım. Erzan, maksimum yirmi beş kişi olsun. O kadar bile yok. Turan, yirmi beş kişiye oturulur konuşulur. Zararımızı biliyor musun? Erzan, zararda olanları biliyorum. Turan, Fatih Hoca kârda mı? Erzan, normal şartlarda kârdaydı. Turan, bu işe niye girdin? Bizi niye çektin buraya? Fon yalan mıydı? Erzan, başta kendi kendine bir şeyler kurmaya çalıştım, ilerlemedi. Turan, bir yerde bu paranın bir kısmı battı mı? Ercan, sekiz buçukta Hakan Ateş'le Denizbank Genel Müdürü buluşacaksınız. Turan, ben Emre Belözoğlu, Fatih Hoca, sen listeyi vermezsen, adamlar mağduriyeti kabul etmezse herkes savcılığa gidecek. Bir saat sonra tutuklanırsın. Turan, en çok mağdur benim. Erzan, tabii en çok sen girdin çıktın. Turan, ya Seçil'cim arsamı sattırdın sen bana. Seçil, ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim Seçil? Arda Turan'dan on üç milyon dokuz yüz bin dolar aldı. Erzan, Arda Turan bana en insanca davranan kişidir diyor. Buna rağmen en çok Arda Turan'ı dolandırdı. on üç milyon dokuz yüz bin dolarını aldı. Yalnızca altı milyon dört yüz bin dolar geri ödedi. Nasıl mı ikna etti? Turan, Galatasaray'daki futbolcuların bankacılık işlemlerinden tanıdığı Erzan'ı sık sık arayıp bana mevduat getir demesinden bunalarak ilk etapta üç milyon dolar verdiğini iddia ediyor. Turan, parayı fona yatıracağını, çok insanın kazanç sağladığını dile getirdi. Banka parayı aylık çalıştırıyor. Bu bir faiz değil diyerek beni kandırdı. Erzansa Turan'a beş koyup on alıyorsun ancak acil para gerekli dediğini kaydediyor. Turan üç milyon doları pastanede teslim etti. Bir ay sonra Erzan Turan'a kar payı diyerek bir milyon dolar verdi. Bu bal tuzağıydı. Turan arkadaşından borç alıp dört milyon dolar, Eyüp'teki arazisini satarak dört milyon dolar daha verdi. Erzan fonda sıkışma var diye yalvarınca Denizbank'tan otuz üç milyon T L çekip teslim etti. Toplam on üç milyon dokuz yüz bin dolar. Erzan yedi ayda altı milyon dört yüz bin dolar geri ödedi. Karşılığında sahte dekont verdi. Turan'ın ifadesinden, çalışıp kazandığım paramı ve emeğimi beni kandırıp yok etti. Çok üzgünüm. Olay beni yıprattı. Bütün birikimim gitti. Erzansa Turan'a ana parayı ödediğini savunuyor. Ancak Denizbank'a göre Turan bankayı asla bilgilendirmedi. Çolak, İnan, Muslera. Yakın zamana kadar İspanya'da oynayan Emre Çolak, kardeşi aracılığıyla üç milyon iki yüz on iki bin dolar kaptırdı. Teslimat tek seferde banka şubesinde gerçekleşti. Selçuk İnan üç seferde üç milyon altı yüz seksen beş bin dolar yatırdı. Kar payı diye iki milyon yüz elli bin doları geri aldı. Ancak bir milyon beş yüz otuz beş bin dolar buhar oldu.
Nestor Fernando Muslera, Erzan'ın yüksek getirili bir fonum var demesiyle ikna oldu. Üç seferde bir milyon yedi yüz bin dolar teslim etti. Muslera yedi yüz bin dolar alabildiğini, geri kalanı kurtarmadığını belirtiyor. Arda ve Emre'den alıp Semih'e. Erzan, futbolcu Semih Kaya'dan üç milyon beş yüz bin dolar aldığını ama beş milyon yedi yüz bin dolar geri ödediğini iddia ediyor. Kaya ve menajeri Fırat Özdemir'in tehdit ederek kendisinden para almaya devam ettiğini söylüyor. Erzan, yakamı kurtaramadım. Semih bu parayı vermek zorundasın dedi. Kaya'ya fazladan ödediğim bu parayı Belözoğlu ve Turan'dan aldım. Kurtulmak için ikisine ödeme yaptım. Kaya'nın zorla aldığı parayla Bodrum'da villa sahibi olduğunu iddia ediyor.